Hep SHeDoWnFall'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Orçun. Bugün size Penglai Penglai Adası'nı anlatacağım. Daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar Penglay'ın e, birden fazla olayı var arkadaşlar. İşte birileriyle tanışmak, sohbet etmek veya işte arena falan atmak, müzik aleti çalmak gibi böyle basit şeyleri yapabileceğiniz bir ada. Buraya gelmek için arkadaşlar ana menüde direkt tab basıyorsunuz ve direkt buraya ışınlıyor size. E, birden fazla da var ama hepsi aynı arkadaşlar. Yani hiçbir farkları yok. Adalar genelde şey yapıyor. Bir sınırı var. Bir sınırı var arkadaşlar. O sınır aşı oluyor. E, adayı direkt buradan e, eventlerin bulunduğu yerleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte müzik aletlerinin bulunduğu yerleri, hoşça e, belli başlı yani böyle basitçe bulabiliyorsunuz. Burada ne işe yaradıkları falan filan da anlatılıyor aynı zamanda. E, şimdi ilk önce arenadan başlayalım arkadaşlar. Çünkü <laughs> arena öncelikle önemli burada. Arkadaşlar arenada e, V S seçtiğimizde ki buradaki kılıç var arkadaşlar. Tabii kırk seviye olmanız gerekiyor. Arenaya, arena daveti ve atmak için veya e, arena daveti göndertmek için kırk seviye olmanız gerekiyor. E, kırk seviye olduktan sonra buradaki kılıç mavi yanıyorsa arenada birisi yok demektir. Kırmızı ise arenada şu anki gibi birileri var demektir. E, işte buradaki kılıca tıklayarak arenanın e, kurallarını ayarlıyorsunuz işte arkadaşlar. İşte kanca açık olsun olmasın, skill, ulti, ya bunlar açık olsun olmasın. Silahları direkt e, şuradan seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani silah seçimi orada olmuyor. Ya buradaki yani şu an elimde hand kılıcı olduğu için mesela ben bu arenaya girersem hand kılıcıya girmiş olacağım. Ana menüden silahları seçiyorsunuz. İki türlü arena seçeneği seçeneği var arkadaşlar. Birisi kahramanlar buluşması, diğeri de normal şey e, standart mod arkadaşlar. Standart modda bir karakter bir silah. Mesela şu an bunları kapıştığı gibi bir karakter bir silah. Kahramanlar buluşması da üç karakter bir silah yapıyorsunuz arkadaşlar. Hoca burada arenada bulunan kişilere işte ödüller atabiliyorsunuz B basarak. Hoca burada müzik aletlerini falan e, anlatmayacağım arkadaşlar. Çünkü şurada bütün müzik aletleri var. Orada tek başına anlatacağım. Şimdi arkadaşlar şimdi e, Naraka e, altın avına geçelim. Altın avının olayı şu arkadaşlar. Direkt şuradan göstereyim. Haftalık eventler var arkadaşlar. İki tane. Birisi Naraka Altın Avı'nda, diğeri ise gökyüzündeki yarışta. Şimdi Naraka Altın Avı'ndaki görev şu arkadaşlar. bin sekiz yüz puan yaparsanız size bu sandığı veriyor arkadaşlar. Bu kutuyu veriyor. Bu kutuyu da almanız için bin sekiz yüz puan yapmanız gerekiyor dediğim gibi. Arkadaşlar şu küçükler on puan veriyor. Şu büyükler toplamda yüz elli puan veriyor. Şu orta büyüklüktekiler de elli puan veriyor arkadaşlar. İşte toplamda bir dakika bir süreniz oluyor. Hani bin sekiz yüz puan yaparsanız o kutuyu elde edebiliyorsunuz. Kutunun içinde de böyle basit temel itemler var arkadaşlar. İşte bin taya, altı yüz ipek, belli başlı biletler, bir de şey veriyor. Oyma kristal veriyor. Yani çoğunlukla hesaplaşma itemleri veriyor. Ve temel itemler veriyor. Hani modun olayı bu kadar. Şimdi müzik aletlerinin olduğu yere geçelim.
Müzik aletleri de burada arkadaşlar. Çok yaklaşmayalım. Çünkü şuradaki adam spamlıyor. Arkadaşlar müzik aletleri şöyle tahta blok, şu arkadaşın çaldığı davul, onun şuradaki ero, zurna, flüt, bir de şuradaki kişinin çaldığı kuseng, bir de şuradaki çan arkadaşlar. Ee, çoğunun bazıları çok kulak ağrıtıcı, özellikle çan. Daha çok kuseng çalımı çok e, güzel oluyor arkadaşlar. Yani müzik aletleri bu kadar. O şekilde bu müzik aletlerinin de görevleri var arkadaşlar. Şu şekil. Ee, ne kadar çok çalarsanız arkadaşlar seviyesini atlıyorsunuz ve o seviyeye göre size şey işte itemlar veriyor. Bir de sınava sokuyor arkadaşlar. Sınavı yaparsanız diğer modlar açılıyor. İşte performans etkisi, ana mod kilidini açıyor. İşte rozet kazanıyorsunuz falan filan yani. Ama bayağı bir vakit alıyor arkadaşlar. Burada hazır müzikleri falan da var. Hatta şöyle bir tanesinden göstereyim. Burada hazır, burada hazır müzikleri var arkadaşlar. Böyle off oynar gibi böyle e, zamanda basmanız gereken şeyler var. Tabii ben şu an müzik çalmakla falan uğraşamayacağım. Şuradan bir ayrılalım, benim başım ağrımaya başladı. Arkadaşlar şu ağacın e, eskiden bir eventi vardı ama şu an bir event olmadığı için bu ağaç boş arkadaşlar. Yanına giderseniz sadece Kailing'in anılarını görüyorsunuz, bu kadar. Onun dışında diğer şeye gidelim arkadaşlar. Direkt ana menüye, hani şuradaki lobiye doğru gidelim. Burası da müzik pisti arkadaşlar. İşte burada e, eğer birisi D J olursa burada müzik aleti, yani burada dans ettirebiliyorlar. E, ama işte bir kişinin D J olması gerekiyor ve dans ayarlaması lazım. Onun dışında bir, bir altı aramıyor pist. Mesela buradan dans seçebiliyorsunuz arkadaşlar eğer dansınız varsa veya bir herhangi bir emotunuz varsa. Mesela bu dansı seçerseniz içeri giren kişi E'ye basarak bu dansı gerçekleştirebiliyor arkadaşlar. O işte bu müziği de bu sağ üstten ayarlıyorsunuz. İşte burada sezon müzikleri veya belli başlı müzikler var. yirmi iki adet. Ee, sadece de Delikanlı Gölü hariç hepsi çöp arkadaşlar. Hani çok sıkıcılar. Hiç böyle müzik pisti uygun değiller. Zaten güncellemede almıyor burası, o yüzden önemli değil. Bu kalenin hiçbir olayı yok arkadaşlar. Yani bu yani bomboş bir kale. Kale, şato artık her ne alsa. Şurada bir e, Ero'muz var arkadaşlar. Hoca burası da burası Guandan e, oyunu arkadaşlar. Ha, Guandan'da bir tür kart oyunu. Şöyle direkt bir masasına oturursanız şu şekilde direkt açabiliyorsunuz. Bunda belli başlı ödülleri var. Ama arkadaşlar bu mod bok gibi mod. Hani hiç oynamanızı tavsiye etmem. İnanılmaz sıkıcı ve anlaşılmıyor. Yani, yani Guandan bu kadar. E, o işte parkur var arkadaşlar. Parkur e, dediğim gibi bunda haftalık eventleri var. Çünkü L'ye basarsanız direkt buraya atıyor. E, bir sezon, yani şu e, sezon meydan okumalarından birini yaparsanız bunu alıyorsunuz ve bu her sezon yenileniyor arkadaşlar. Bu sadece sezon için. Bir de şu rozeti alabiliyorsunuz arkadaşlar. kırk saniyede yaparsanız veya altında yaparsanız. Ve şöyle bir şey de var. E, önceki sezondan kalan e, bir rozetiniz varsa onun da üstüne ekleniyor arkadaşlar.
Ya böyle <laughs> yutkunamadım. Neyse, bir de şöyle haftalık bir görev var arkadaşlar. Bu görev her hafta değişiyor arkadaşlar. Tabii görevler aynı, sadece şey değişiyor. Amaç değişiyor. Mesela bin yüz puan ve süre fark etmeksizin sadece bin yüz puan yapıp bitirmeniz gerekiyor. Diğerinde ise doksan saniyede yapıp herhangi bir, bir silah veriyor arkadaşlar. Mesela çift kılıç diyelim. Çift kılıçı doksan saniyede bitirmenizi istiyor. Yani bir buçuk dakika. Puan falan istemiyor. Sadece süre istiyor. Ha bir de e, şöyle bir şey var. Yani şimdi kanca atarak da şey yapabilirsiniz arkadaşlar. E, ama şöyle bir sorun var arkadaşlar. Burada kanca atamazsınız. Çünkü kanca atarsanız otuz saniye ceza yiyorsunuz. Hani öyle bir olayı var arkadaşlar. Yani parkur bu kadar arkadaşlar. Yani parkurun yani tam tamamını göstermeyeceğim. Kendiniz girip de bakabilirsiniz. Zaten şu an kırk saniye değil. Ben en fazla elli saniye yapabiliyorum. Onu da şey yapayım. Önce bir de ikinci ada var arkadaşlar. Burası ikinci ada arkadaşlar. Tabii ikinci adanın e, neredeyse hiçbir event yok arkadaşlar. Yani hiçbir olayı yok. Sadece bir zurna, bir de guzank var arkadaşlar. Bir de e, az önceki adada anlatmayı unuttum, şu şey var. Kızak var bir tane. Bu mağaranın da hiçbir olayı yok arkadaşlar. Hani bildiğiniz bomboş mekan. Böyle uçurtma var arkadaşlar ama uçurtmayı tabii şu an kullanmayacağım. Uçurtmayı videoyu bitirirken kullanacağız. O şey burada kızak oluyor arkadaşlar. E, şu an etrafta dolanıyor. Bu kızağın üstünde e, ister olsanız oturabilirsiniz, isterseniz ayakta durun. E, fark etmiyor. Hani e, sadece belki arası bir tur atıyor arkadaşlar. Hani bildiğiniz böyle uçan balon turu gibi düşünebilirsiniz. Ama bak uçuyor mesela bir tane şu an. Yani iki tane var zaten. Ya bu şekil. Onun işte bir de V ile yapılabilen böyle e, karakter şeyleri var. Bu Penglai ile yapılabilen sadece. Mesela şöyle birisinin yanına gelip şöyle V işareti çıkıyor arkadaşlar, etkileşim. V'ye basıp tutarsanız ilk tane seçeneğiniz oluyor. Mesela yüksek yığın yaparsanız e, o kişi omuza alabiliyorsunuz. Ki ben niye alamıyorum bunu? Alamıyorum. E, başka birine deneyeyim. Heh, şu şekil. Ve bir kişi almanıza gerekiyor arkadaşlar. Birden fazla kişi alabiliyorsunuz. Tabii <laughs> sabit durması lazım. Durmuyor neyse. Ya böyle birden fazla kişi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela toplamda on beş kişi alabiliyorsunuz. Yani böyle tepeye kadar çıkıyor. Bırakmak istiyorsanız da direkt V'ye basıp şöyle direkt bırakabiliyorsunuz. O yüzden de tek olayı bu da değil arkadaşlar. Bir uçurtma mantığı var. Buna daha serbest hareket ediyorsunuz. Koşabiliyorsunuz. Tabii silah sallama falan filan da var. Kanca atamıyorsunuz. Ve e, eğer bu tabii uçurtmayla uçurduğunuz kişi bir yere temas ederse direkt düşüyor arkadaşlar. Aynı şey omuza alma için de geçerli. Şöyle birden fazla kişi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunda da aynı mantıkta. İşte böyle arkadaşlar böyle Peng'de tanıtmak istiyorsanız böyle tanıtabilirsiniz. Bu şöyle bırakmak istiyorsanız şöyle bırakabilirsiniz.
O şey yani etkileşimlerde bu kadar. Yani anlatabileceğim şey bir iki şey daha kaldı. O da Naraka topuyla uçurtma. Naraka topu şu arkadaşlar. Böyle etrafta gördüğünüz toplar. Bunları dön dönüşüp böyle milleti çarpabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii çarpınca insanların bir ayrı siniri bozuluyor şu şekil. Olayı bu kadar. Bir uçurtmalar var işte arkadaşlar. Uçurtmaların çok da bir olayı yok. Hatta neyse hiçbir olayı yok. Sadece bir tane olayı var. O da siz şöyle V'ye basıp şey yapamıyorlar arkadaşlar. Böyle etkileşim kullanamıyorlar uçurtma alırsanız. Ve bunu özel ayarlardan da kapatabiliyorsunuz. Uçurtmanın bir olayı yok arkadaşlar. Sadece şöyle alıyorsunuz. E, geziyorsunuz. Bu kadar yani. <laughs> Hiç bir ekstra olayı yok. O yüzden Penglai'de anlatacağım daha fazla bir şey kalmadı arkadaşlar. İşte son olarak şu şey varsa varmış şansıma. Hop son anda bindim. İşte böyle e, ada etrafında otomatik tur atabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabi bu etkinlikte geldiği için normalde burada bir kuş var. E, o kuşa oturamıyorsunuz arkadaşlar. Sadece ayakta böyle dümdüz duruyor. Yani daha anlatabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.